İyi akşamlar sevgili Seray severler. Biliyorsunuz milli takımımız İspanya ile hayati önem arz eden bir maça çıkacak. Ve bu büyük maç öncesi son hazırlık maçında en azından İspanya futboluna yakın, coğrafi açıdan da İspanya'ya uzak olmayan bir ülkeyi seçtik. Evet, Japonya Türkiye maçı birazdan başlayacak. Hazırlık maçı deyip geçmeyin. Bugün İngilizce falan öğrenirken hazırlık sınıfında öğrendiğimiz İngilizce çok önemlidir. Hazırlık iyidir. Mesela atıyorum, sesli düşünüyorum, misafir gelecek diyelim. Hazırlık yapmasanız misafir ne yer? O yüzden hazırlık kelimesi sizi korkutmasın. Sanırım iyiden iyiye kendimi kaybetmeye başladım. Hemen elime geçen takım kadrolarını sizlere vermek istiyorum. Japonya kalede Makara Kukara. Geride ziyan olmasın paket yap. Orta sahada Acılı Katana ve ileride Makato Takeshi Kitano Hötöröf. Milli takımımız ise kalede Rüştü. Geride Ortanca Semih, Müjdat Yetkiner. Sabah saatlerinde Türk vatandaşı olan Wagenhaus. Orta sahada Denizhan Gökçe. İleride ise Rıdvan Nistelrooy. Efsane geri döndü geri. Japonya'da nedense denizin kırk metre altında inşa edilmiş Kaşığı Uzato Stadyumundayız. Evet, bu büyük heyecandan sonra başlayacak. Stat Japonlara benzesin diye kale direklerini çekik yaptılar. Kaleler üçgene benziyor. UEFA şu kaleleri düzeltsin. Maç başlayacak. O ana kadar hepinize kendinize iyi bakmaca. Az sonra birlikteyiz. İyi akşamlar sevgili Seray severler. Bir şeyi elli kere söyleyince olurmuş. Tekrar birlikteyiz. Japonya'da denizin dibinde Osaka Busaka ne gerçek hiç anlamıyorum stadında. Güneşin çekik gözlü olduğu, dağların sarı sarı aktığı Japonya'dayız. Teknolojinin kalbindeyiz. Burada insanların kalbi yerine Walkman'ler var göğüs kafeslerinde. O kadar teknolojik bir yer. Bu arada taraflar hazır. Hakem son kontrollerini yaptı. Kaptanların kulaklarına kontrol kalemi soktu. Her iki tarafında gözü seyirdi. Çin Karate Federasyonu'nun kıdemli hakemi Kakalak Cheng Chui düdüğünü çaldı ve gol! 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 Düdüğü bekliyormuş. Seni hınzır Nihat seni. Nihat Kahveci İspanya maçı öncesi Japonya ile yaptığımız bu anlamsız hazırlık maçında daha hakem düdüğünü öttürdükten sonra düdüğünü çıkarıp nefes almadan santradan öyle bir aşırttı ki topu. Top biraz ileride bekleyen kaleci Takatuk Babuli'nin üstünden ağlarla buluştu. Japonlar şaşkın ama hepsi birbirine benziyor. Böyle sahada on bir kişi aynı surat ifadesi. Ne acayip, fakat inatçı da bir taraftarları var. Sanki hiç gol olmamış gibi topu santraya koyuyorlar. Şimdi onlar santra yapacak. Daha yarım dakika oldu maç başlayalı. Japonlar stadı terk etmeye başladılar. Yerlerine Koreliler oturuyor. Totem yapıyorlar, totem. Şimdi topu alan Kimano Kakakuru. Nakamura ile oynuyor, araya giren Ali Eren. Bravo Ali Eren, topu ne kadar biz de tutarsak o kadar çok kaymağını yeriz bu maçın.
Mikrofonlarımız Güney Kore Dangjung Doing Stadyumunda.
Türkiye Genç Milli Takımı Güney Kore Genç Milli Takımına karşı on iki sıfır öne geçti. Notlarıma şöyle bir bakıyorum.
Notlarım kaybolmuş. Muhtemelen notlarımı birileri araknofobiya dakika yirmi dört, Türkiye on iki, Güney Kore sıfır, gol Serkan Kırıntılı.
Mikrofonlarımız tekrar Japonya'da.
Çocuklar eyvah, bir sıfır öndesin. Dakika elli iki, kalene penaltı atılacak. Olacak şey değil. Velev ki bu penaltıyı kalecimiz kurtardı diyelim. Velev ki bir tane daha gol attık diyelim. Gene de şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Evet, topun başında şimdi Japonya bilek güreşi ve gol kralı Takamura Kuro var. Nefeslerimizi tuttuk, nefeslerimizi. Bayılanlar var. Kuro geliyor. Vurdu ve kaleci Ömer Çarpkış kurtardı. Bravo çocuklar. Bu arada dönen top bir kontraya dönüştü. Ali Kemal Denizci uzun oynadı. Gelişine voley. Alex de Hayko. iki sıfır oldu, iki sıfır. Ve bitirdi hakem. Bitti bu iş. Hazırlık maçında bu büyük finalde Japonya'yı Japonya'da iki sıfır yeniyoruz. Helal olsun çocuklar. Bekle bizi İspanya. Haftaya da sizi yeneceğiz. Bir sonraki zafer akşamında görüşmek üzere. Hepinize senkent.